Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için pratik bilgileri derleyeceğiz. Hani kendimiz yaparak yani yaptık bunları, kendimiz düşündük. Oynadığımız oyunlardan biraz ilham aldık. Hatalarımızdan biraz bahsettik. Yani kendimiz yaptık bu hataları, kendi kafamızdan hep göstererek yaptık. Kendi takımla beraber yaptım. Buradan da birkaç şey göstermek istiyorum özellikle. Kıyafet konusunda yani şu an bu hesap kadar ahım şahım değil ama mesela bir kendi maçına giriyorsunuz. Bunu söylememe gerek yok. Beyaz geliyor genelde. Beyaz daha hoş oluyor yani, kar olur. İnsanın gözüne çarpmazsın. Siyah giysen daha belirgin olur. Sanhok'ta yeşil öneriyorlar. Ben aslında siyah öneriyorum kısacası. Miramar'da ne giyersen giy belli oluyorsun. Klasikte de aynı şekil. Ama klasikte kamuflaj veya yere yatmalardan bazen çallar kullanabilirsiniz. Bunlar da ufak tüyler, tüyolar olsun sizler için. Dilerseniz arkadaşlar videomuza geçelim. Pratik bilgileri oyun içi derledik sizler için. Umarım keyif alırsınız.
Ha burada burada burada.
<clears throat> Tamam abi, geliyorum hemen. Abi direkt hemen safe'te şey yapın. Sisleyin ilk önce seri bir şekilde. Ben göstermem nasıl yapıyoruz arkadaşlar videoyu. <clears throat> İstemeden kaldırmayın. Bir de safe'te olsun arkadaşınız.
En yakınına kaldıralım falan gibisinden anlat.
Ondan sonra hemen arkadaşınızın güvenliğini sağlayın. Kit varsa kit atın. Arkadaşlar örnek veriyoruz. Böyle açık alandasınız. <clears throat> Yapmanız gereken, cover'ınız yoksa en ufak taşa bile yani güvenmeyin. Yere yatmayın örneğin böyle. Bu hareketleri yapmayın. Dönün adama sıkın. Sıcak bir yanınız yoksa yapacağınız bu yani. Yere yatmak veya sağa sola refleks yapmak, yani çok açık alandasınız. Kaçacak bir yanınız yok. En mantıklı dönüp ateş etmek arkadaşlar. Arkadaşlar mesela arkadaşınız ikinci atlayan hızlı bir teknik bu. Biraz zor ama iş yapıyor açıkçası. Arkadaşınız buradayken orta merdivende adam var. Ha, düşünebilirsiniz bu şekilde. Güzel bir taktik ama biraz zor bir taktik. Mesela arkadaşlar ikinci bir yöntem de arkadaş, rakibiniz karşıdaki şu odadaysa yani sesini tam emin alıyorsanız şu taktik de var arkadaşlar. İçeriye giriyorsunuz. Örneğin adamın sesini buradan aldınız, adamı gördünüz. Rush atmak yerine o dar alanda bunu yapabilirsiniz. Bu da güzel bir taktik. Mesela arkadaşını düşürdünüz. Bu da çok güzel ama zor bir taktikler bunlar ama çok işlevli taktikler. Mesela arkadaşlar fişek sıktınız. Yapmanız gereken yani fişeğin başını bekleyecek, beklemekten ziyade tamam fişeğiniz kaçmıyor ama cover almanız daha mantıklı. Çünkü fişeği illaki basmaya gelen oyuncular daha çok yani kill avcılarıymış. Şimdi rekor kurmaya çalışanlar hep fişeğe geliyorlar. Fişeği beklemekten ziyade Cover almak daha mantıklı. Ama fişeğinizin yerini unutmayın yani. Genelde ben hatayı bazen çok yapıyorum. Cover alıp beklemek veya şu benim önceden çok iyi yaptığım bir taktikti. Fişeğe gelen adamlara yere yatıp bomba çekip üç kişiyi aldım biliyorum. Güzel bir taktik. Arkadaşlar drop'u aldım ve bir sıktı. <clears throat> Yerini kestiremez ama yani göstermeyin. Emin olun ondan sonra yani. Elimde örnek veriyorum, abime var. Benim gibi tabi sıkalarsanız işiniz zor. Ama yerini görmeden emin olmadan sıkmayın. Emin olmanız gerekiyor mesela. Yani Kanas'ta da öyle o kural geçerli. Örneğin siz buradayken <clears throat> adamın yerini kestirin yani. Karşıdan biri sıkıyor. Görmediniz ama Kanas'ta böyle sağa sola bakıyorsunuz. Bayat bayağı hataya önceden ben çok düşerdim yani, böyle bakmayın. Şu duvarın arkasında bekleyin. Adamın yerini kestirin, öyle ateş edin. Mesela arkadaşlar kamuflajcı bir yere yatabilir, çalının içinde bekleyebilir. <clears throat> Onu bitirdikten sonra tabii ki arkadaşlar zaten biter. Evet arkadaşlar, videomuzun daha sonuna geldik. Pratik bilgiler videolarımızı derledik bu oyunda. Umarım iz izlerken keyif almışsınızdır. Bu arada arkadaşlar bizi destekleyip abone olan abilerime, ablalarıma, tüm yakın arkadaşlarıma ve bizi tanıyıp seven insanlara çok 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 teşekkür ederim. Bizi desteklemeye lütfen devam edin arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar video yapmaya, elimizden geldiği kadar kendimizi geliştirmeye devam ediyoruz. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Gönlünüzce olsun her şey. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.